Ya ben şimdi 100 metre koşacağım ya, 13 saniye falan sürüyor değil mi?
Evet.
İşte yani 13 saniye koşup gidecek miyiz sonra?
Evet.
Ya ben diğerlerini de denesem diyorum yani yapabiliyorsam. Hı?
İyi de biz 100 metre için hazırlandık ya Zeynep'ciğim.
Evet ama yani ne olacak? Deneyeyim bir. Dereceye girmek gibi bir derdim yok. Deneyeyim diyorum. Olmaz mı?
Ölürsün.
Ölmeyeyim, ölmeyeyim.
Bak sakatlanırsın.
Ya zorlanırsam bırakırım. Hadi.
Lafa laf, cevaba cevap.
Annem sağ olsun.
Hadi gel bakalım. Şansımızı orada da deneyelim. Biz diğer...
Dün haberim oldu durumunuzdan. Kusura bakmayın, yoğunluktan uğrayamadım.
Önemli bir şeyim yok zaten Sevim Hanım. Yarın taburcu oluyorum. Ayrıca bu kadar işinizin arasında buraya kadar geldiniz. Çok incesiniz.
Siz bizim için önemlisiniz Jale Hanım.
Jale teyze. Hah, gel bakalım cimcime.
Pardon, ben sonra geleyim mi?
Hayır hayır gel. Zeynep yeni öğrencimiz. Daha doğrusu yeğenim sayılır. Sevim Hanım okulumuzun sahibi.
Ha. Kerem'in annesi yani.
Evet.
Tanışıyorsunuz demek.
Hı, yani Kerem'i okulda tanımayan yok.
Müsaade var mı?
Aa tabii gel Cihan'cığım.
Sevim Hanım hoş geldiniz.
<laughs> Siz de hoş geldiniz Cihan Bey. Geçmiş olsun.
Aa, evet. Küçük bir kaza önemli değil. Jale Hanım, Zeynep'in size bir sürprizi var. Aslında bir değil, üç sürprizi var.
Aa.
Hemen göstereyim. Evet. Şu görmüş olduğunuz 100 metre birincisine ait olup kendisi ben olmaktayım. Buyurun. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Bu 200 metre birincisinin. Bu da 400 metre üçüncüsü. Yalnız son düzlükte nefesim kesilmeseydi onu da alacaktım Jale teyze ama yemedi artık yani. Ay çok pardon, özür dilerim.
Aferin benim yetenekli kızıma.
Aa, Sevim Hanım, Zeynep bizim okulu atletizm grup yarışmalarında temsil ediyor.
<laughs> Tebrik ederim Zeynep. Çok güzel başarılar bunlar. Hem senin için hem Sayer Koleji için.
Çok teşekkür ederim. Yani elimden geleni yapıyorum ama Cihan Hoca olmasa mümkün değildi gerçekten.
Estağfurullah.
Yanılmıyorsam ilk atletizm başarımız değil mi hocam?
Doğru söylüyorsunuz. İlk aslında üç.
<laughs> Bunu duyurmamız lazım öyleyse. Ne dersiniz?
Kesinlikle.
Yarın öğlen okulda küçük bir tören yapalım. Basını ben ayarlarım. Zeynep kızımıza bütün okulun önünde teşekkür ederiz. Diğer öğrencilerimize de örnek olur bu. Ne dersin?
Yani siz nasıl uygun görürseniz.
Güzel.
Hayır yani anlamıyorum. Ya gerçekten anlamıyorum. Kızın nesi özel ya? Alt tarafı bir yarışma kazandı.
İlk defa biri Sayer Koleji'nde bir şey kazanıyor. Annem hayatta kaçırmaz böyle bir fırsatı.
Zaten annen de utanması yabancı basını da getirecekmiş.
İyi de.
Tekrar kutlarım Zeynep'ciğim, sizi de hocam.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
İyi günler.
Bak ya. Baksana Alihan'la Yaren'e. Yalakalıkta sınır tanımıyorlar.
2 gün önce yüzüne bakmıyorlardı. Şimdi seni takmıyorlar galiba. Şuna baksana. Böyle rahat rahat tebrik ettiklerine göre.
Merhaba. Sevim Hanım'la randevum vardı ama biraz erken geldim galiba.
Hoş geldiniz Sülin Hanım. Biraz bekleteceğim sizi. Sevim Hanım acil bir işi çıktı. Hemen gelecek efendim.
<laughs> Tamam, ben beklerim.
Buyurun lütfen.
Teşekkürler.
Bu arada sizi ailecek çok severek izliyoruz.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.